Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Topa vurdu bile. Bale! Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Messi, Costacurta mücadeleden galip ayrılıyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. David Villa. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
David Villa bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Gücünü gösterdi. Rodri. Messi. David Villa. Pirlo. David Villa. David Villa faulü almayı başarıyor.
Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Messi kısa oynamayı deniyor. Ve geri dönmeyi ter... Tehlikeli bir vuruş. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Aradan bir pas. Güzel oynadı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Bale, Vieira, Messi, Kaka! Direğin yanından dışarı.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Bale, Messi. İlginç bir top geldi. Bale! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Türkiye öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Ah, daha iyi dokunabilirdi. Hayal kırıklığı yüzünden okunuyor. Güzel bir fiziksel mücadele. Koşan arkadaşına doğru. İşte şu! Kusursuz bir gol! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Evet, fark iki oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirdi.
Güzel sıçradı. Ve gol geliyor. Fark bire indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir. Basit, net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Drogba kaleye topu ağlarla buluşturuyor. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al.
Evet, şut şansı. Bitirebilir mi? Ve doğrudan kaleciye gönderiyor.
Heyecandan herhalde. Kalecinin bu kadar üstüne atmaması lazımdı.
Maldini. Messi deneyebilir. İyi vurdu. Messi. Lam. İleriyi gördü. Hemen müdahale etti. Ronaldinho. Ronaldinho ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Büyük fırsat. İyi oynadı. Ve yardımcı hakem offside diyor. İleriye oynamak istiyor. Lam. Lam takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ve müdahale geldi. Ve topu rakibe hediye ediyor. Shevchenko. Kaka pası kovalıyor. Rodri. David Villa.
There will be three minutes added time.
Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. David Villa. İşini güvenceye almak istiyor. Messi. Drogba. Ronaldinho.
Kaka ağır baskı meyvelerini verdi. Önü açık. David Villa. Güzel bir koşuyla başladı. Nip İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Gerçekten inanılmaz bir maç oluyor. Skor tabelası da bunu onaylar vaziyette. İlk kırk beş dakika tamamlandı.
İnanılmaz bir ilk yarı. Tam farkı açıyorlar. Maçın kazananı belli oldu derken muhteşem ötesi bir geri dönüş izledik. Goller yağmur olup yağdı ve umarım bu yağmur durmaksızın devam eder.
Heyecan dolu bir ilk devre. Skorda durum iki iki. İkinci yarıya başladık. Shevchenko müdahale hiç gecikmedi. Ronaldinho, Drogba golünü attı, devamını arıyor. Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Ve şut! Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Fırsat yarat, kaleyi deniyor. Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Substitution for Turkey, number seventeen.
Türkiye ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Coming on to replace him is number nine, Baggio.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça
Bitirebilecek mi? Ve gol!
muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz. Bunu da unutmayacağımız kesin.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Büyük şans. Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri. Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Tek
Şuta çeviriyor. Ve top ağlarda. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Bale. Bale topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Bale. Messi. Messi.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
The attendance for this match was eighty
Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
thousand nine hundred fifty-three.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Net ve isabetli paslar. Türkiye için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Bale. Bale. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Substitution for Turkey, number six, Pirlo.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number eight, Rodri. Number nineteen, Ruben Dias.
Messi kısa oynuyor. Cafu vurdu gönderdi.
Coming on the field, number twenty-three, number sixteen, Bellingham.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Number three, Roberto Carlos.
Gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet, üçüncü golünü kovaladığı kesin.
Evet, izlediğimiz bu performanstan sonra atamaz demek saçma olur. Ama hocasının dinlenmesi için değişiklik yapma ihtimali de var tabii.
Şimdi kontratak zamanı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Messi. Ronaldinho. Fırsata dönüşebilir. Bale. Top ağlarda. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Kafa geliyor. Ve gol! Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç.
İşte şans. Gol geldi. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
İlerliyor. Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Rijkaard alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi başardı. Müthiş fırsat. Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Substitution for Turkey, number twenty-six, Targets.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Coming on the field is number fifteen, Belletti.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor, değil mi?
Substitution in progress.
Kısa mesafeli oynuyor. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Ani bir kontratak şansı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Messi ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Drogba. Kontratak şansları var. Messi neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. Sorunsuz uzaklaştırdı. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Six added minutes has been indicated.
Pas isabetsiz. İşte karşı hücum için fırsat.
Drogba. Seri paslaşmalar. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Düdük geldi. Karar serbest vuruş. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Gullit. Taça çıktı. Ve ileri oynadı. Depara kalktı. Bale. Messi. Karşı atak gelir mi? Tehlikeli olabilirdi ama maalesef. Ve maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyon.